Civciv tavuk mu horoz mu olacağını anlama yolları. Kanat tüylerine bakma. Bir üç günlük civcivde kanat tüyleri uzun, kısa, düzensiz tavuk, kanat tüyleri eşit boyda ise horoz. Bazı hibrit ırklarda yüzde yetmiş seksen doğru sonuç verir. Her ırkta geçerli değildir. Bacak kalınlığı. Horoz daha kalın, güçlü bacak, tavuk ince bacak. İlk haftalarda çok zor ayırt edilir. Kafasından tutma, asma yöntemi. Başından tutup aşağı doğru sarkıtılınca çırpınıyor, hareket ediyorsa horoz, sakin kalıyorsa genellikle tavuk. Tamamen gözleme dayalı. Yumurta şekli. Sivri yumurta horoz, yuvarlak yumurta tavuk. Bilimsel değil, tutarlılığı düşüktür. Davranış. Horozlar genellikle sürü içerisinde daha hareketli, daha baskındırlar. Kloaka yöntemi. Uzman gerektirir, yanlış yapılırsa civcive zarar verir, anatomik ve hassas bölgeyi içeren bir işlemdir. En net dört altı haftadan sonra ibik erken kızarıyorsa, büyüme hızlıysa horoz. sekiz on iki hafta artık büyük oranda belli olur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere.